Merhaba, bu haftaki konuğumuz Kaan Murat Yanık. Ee, geçen hafta çıkan Butimar kitabıyla burada bizimle, onunla yeni kitabı için dertleşeceğiz. Haftaya ise on beşinci bölümümüz son bölümümüz olacak ve Altay Öktem konuğumuz olacak. Onunla veda edeceğiz. Ama haftaya bir veda konuşması yapmamız gerekiyor galiba. Hiç de sevmem vedaları ama.
Yaparız oğlum ha. Her evden çıktığında ölme ihtimalinin olduğu bir yerde yaşıyorsun yani. İnsanlarla vedalaşırız.
Abi hoş geldin tekrar.
Hoş bulduk.
Kitabın için çok mutluyum.
Eyvallah.
Kitapların için ne kadar emek verdiğini, onların üstüne titrediğini biliyorum. Ee, muhtemelen okurların da aklına gelecek ilk soruyu sormak istiyorum. Butimar ne demek?
Butimar aslında e, Pers mitolojisinde bir kuşun ismi. Bu kuş işte e, deniz kıyısına çökermiş, otururmuş, denize aşıkmış ve denizin kuruma ihtimaline karşı o sudan bir damla da, dahi içmezmiş. Bir de bu kuşlar aşık oldukları zaman uçamazlarmış.
Aha.
Böyle mitolojik bir e, mitos var diyelim. Mitosu bu. Biraz da romanın başından sonuna kadar olan bütünlüğü göz önünde bulundurarak böyle bir isim koydum.
Narsisos'a da gönderiyorsun yani ucundan ucundan.
Olabilir tabii. Yani çünkü e, bunun Yunan mitolojisinde hatta Çin mitolojisinde de karşılıkları var. Başka başka isimlerle bu kuşların. Yani Butimar demiyor da başka bir şey falan diyor.
İlla ki.
Var da etkilemişler birbirlerini yani.
Kitabının e, baya baya enteresan bir konusu var.
Şerefsizler.
Bir psikiyatr karakterim var abi. Ve bu adam çarşafa bürünüp kadın kılığında İstanbul sokaklarında dolanmaya başlıyor.
Evet, evet.
Sen de bunu yazabilmek için aynen deneyimledin bunu. Nasıldı sokakta çarşafla dolanmak? Yani şeyi merak ediyorum. Bir polis falan durdursaydı seni şey mi diyecektin? Sakalın da var. Abi işte Freudist, Lacanist bakış açısıyla postmodernist bir roman yazıyorum falan.
Herkesin inancı kendine der. Geçerdi bence.
Ama riskli bir şey ya.
Niye çarşaf giymek yasak değil ki?
Yani hele hele bu zamanda yani tabii toplum nazik bir durumda. İşte görüyorsunuz olaylar vesaire falan filan. Ama tabii ben Bebek, Etiler civarında olan semtlerde dolaştım.
Ha, onu soracaktım zaten, nerelerde dolaştın yani?
Hani tabii tabii. Yani biraz da hani muhafazakar semtlerde dolaşsam bir problem olmaz. Yani e, insanların bakış açısında da bir problem olmaz ama ben mesela Steakhouse'a girdim, yoga merkezine girdim çarşafla. Çarşaf, çarşafa bürünerek yani. Burada kesinlikle fotoğraf çekmek için yaptım. Yani işte Orhan Pamuk e, Masumiyet Müzesi'nde Kurban Bayramı sahnesini anlatırken o koyunun boynunun kesildiği an, onun çukura doluşu, kanın köpüklü bir şekilde. Onu kötülemek için yapmıyor bunu. Sadece diyor ki ben onun fotoğrafını çektim. Oradaki laik muhafazakar çatışmasını. Dayısı işte Kurban Bayramı günü içki içmek istiyor. Annesi ona karşı çıkıyor. Diyor ki aslında annemin ona karşı çıkma sebebi E, dinle alakalı bir şey değil.
Hı hı.
Sadece o gün dayımın içip sapıtmasını istemediği için karşı çıktı falan. Benim de niyetim fotoğraf çekmek. Sadece fotoğraflamak. Hani herhangi bir tarafa ait aidiyet duygusunu ön plana çıkarmadan bunu yapmak.
Yazarlar tarihin en iyi, en önemli gözlemcileridir zaten, değil mi?
Yani özellikle burada Flaubert herhalde ayna tutarak dolaşmış sokaklarda. Yani gerçekten hani bu metafor anlamında ayna değil, eline ayna olarak tutmuş insanlara. Burada tabii e, işte sahilde köpeğini gezdiren e, bir hanımefendi, bir kadınla yanına gittim. E, Marx hakkında ne düşündüğünü sordum mesela ona. Çarşaflı bir kadın, ona Marx hakkında, tabii sesimi değiştirerek yapıyorum bunu. <laughs> Marx hakkında ne düşünüyorsunuz falan tarzı bir şey. İşte iyi biridir, belki oyumu ona vere, verebilirim dedi bu seçimlerde falan.
Güzel.
Yani tabii güzel şeyler oldu.
<laughs>
De, yoga merkezinde mesela e, onuncu yıl marşını açtı mesela beni görünce oradaki hanımefendi.
Tepkiler enteresan.
Tabii Türkiye laiktir, laik kalacak falan. Aslında güzel oldu yani. Bayağı ben beslendim ki roman için iki sayfa falan ayırdım buna.
Bu yaptığı şey bana şey hatırlattı. Flanör diye bir kavram var ya, bu kent gezgin ya da amaçlı aylak diye de tanımlanabilir.
Hmm. Aha.
İşte Yusuf Atılgan'ın aylak adamı bir flanördü.
Evet.
İşte Baudelaire vesaire. Ee, yani flanörler işte şehir, şehirde gezen, şehir merkezinde daha çok yürümeyi, gezmeyi, gözlem yapmayı seven insanlar. Hani hippiler gibi değil. Onlar daha doğa doğaya karışan, daha komün yaşamı benimsemişler.
Evet. Hmm. Hı hı.
Ben sevdim abi. Daha önce başka böyle kılık değiştirmeleri de oldu mu kitapların için?
Eyvallah. Yani bundan önce zaten öykü kitabı vardı. Onun için pek olmadı. Yani gözlem yine illaki her kitapta olur.
Takke ile Karaköy'e gittin mi mesela?
Yok, onu yapmadım işte.
Yeni hipsterlık bu diye.
Yeni kitap için düşünebilirim bunu. Ee, yeni modaları takip etmek gerekiyor yani, neler, kılıklar falan filan. Ama burada yani bu kitap için taksi. Üç gün falan taksicilik yaptım.
Kaan, bir şey soracağım.
Kim emanet etti ya arabasını sana?
Abi buldum birini ya, kandırdım adamcağızı.
Bak Kaan, yazarların kitaplarını tanıtabilmek için televizyonlara, reklam panolarına çıkmak gibi bir şansı yok demiştin bana. Bize bu topraklarda edebiyata ve kitaplara verilen, yani verilmeyen önemden bahseder misin? Yani bu durumu nasıl okuyorsun? Genç bir yazarsın, buradasın.
Şimdi bir kere e, hani genç bir yazar meselesi de ayrı bir problem. Bir kere yazarlar, iletişim yayınları, can yayınlarının yazarları, yani Türkiye'de nitelikli edebiyatı temsil eden birçok örnek var. Metin Sel sayabilirim, çoğaltabilirim.
Tabii.
E, bu yazarların kitapları ne yazık ki popüler kültürün, e, hatta popüler kültür de diyemeyiz biz ona. Başka bir şey yani, kağıt tomarlarının işgali altında. Onların gölgesinde kitapçılarda raf dahi bulamıyorlar girmek için. Ee, tabii ünlü yazarlarından bahsetmiyorum. Orhan Pamuk illaki girebiliyordur işte raflara falan ama yeni çıkan yazarlar kendilerine yer bulamıyorlar bu şekilde. Hele ki satış rakamları da kötüyse. Ben onu biraz vurgulamak istedim. Ben çünkü kitap çıktıktan sonra onun tanıtımı için de çalışıyorum. Yani bu konuda ya ben köşeme çekileyim, kitap sat, ne kadar satarsa satsın, kaç kişi okursa okusun diyemem. Bu benim e, bence benim görevim. Çünkü yayın evi de belli başlı bir şey yapabilir falan ama e, yazarda bitiyor iş. Onun için söyledim. Yani dedim ki arkadaşlar ben e, bir yıldır kitapla uğraşıyordum. Fazla tweet yazmıyordum.
Ee, bu aralar çok tweet yazacağım dedim.
Hı hı.
R T'ler yapacağım dedim. İnsanlar benim kitap, kitabımı okuduklarını gösterdiğini duyuracağım ben dedim bir şekilde. Çünkü bizim dedim işte reklam panolarına, billboardlara çıkma şansımız yok.
Doğru.
Yani bir şarkıcı e, yeni albüm çıktığı zaman her tarafta görüyoruz biz onu. Billboardlarda, işte televizyonlarda, şurada burada ama yazarlar, çünkü ya-, yazarlar halka göre sıkıcı yaratıklardır. Bir yazar masaya çıktığı zaman üf diye başlar. Edebiyat parçalama, felsefe yapma. Bunları bize bu şekilde.
Ne kadar poşet bir çağda yaşıyoruz lan biz.
Evet, yani bu eskiden de, e, böyleymiş ama en azından eskiden bir yazar kimliğinin ağırlığı varmış gene de. Şimdi yazar kimliğinin ağırlığı da kalmadı ki, her önüne çıkan kitap çıkarabiliyor. Gidiyor Cağaloğlu'na. Ee, işte adam Twitter, Facebook rakamlarını gösteriyor. Yayıncıya bak diyor, bu kadar satarım, şuradan şunu yaparım.
Fenomen diye bir kavram var ya.
Fenomen yani hani <laughs> bu Wattpad falan çıktı. Hani kötülemek için söylemiyorum. İçlerinde iyi çocuklar da var.
Yok yok, kötülemek için söyle ya. <laughs> Yani
Yok yok, bazen şu açıdan Watt
Ama hakikaten ama iyileri de var.
ya iyileri vardı abi, belli bir yolu tecrübe etmeden onun olgunluğuna erişmek çok zor yani.
Ama yolun başlangıcı da sayılabilir.
Abi hayır, o, o ondan sonra ihya olmaz.
yani edebiyat dergilerini falan,
O ondan sonra kendini denemeye bir şans vermez ki. O oldum diyor, koyuyor, devam ediyor oradan.
Hayır, hiç belli olmaz. Hiç belli olmaz.
sen edebiyat dergilerini mi kastediyorsun yol olarak?
Ya öyle abi. Hayır hayır, Wattpad denen şey.
Yok, o, yani ondan önce deneyimlemeleri gerekirken hani dergilerden mi?
Ha hayır. Hayır, herhangi bir şeyi arşınlamaktan bahsediyorum.
Hmm, anladım.
Gerekirse hayal kırıklığına uğramaktan, üzülmekten bahsediyorum ki verdiğin değeri kendine öğretmekten bahsediyorum.
Ya şöyle de bir şey var. Şimdi Wattpad bu bakımdan ben biraz daha e, samimi buldum bunu. E, en azından kurguya alıştırıyorlar. Çünkü ondan önce yani kitapçıya girdiğin zaman deneme, şiir, dörtlük, öykü karıştırmış adam bir şey yazmış yani. Adını koymuş Nun gibi sevmek bilmem ne falan filan.
Sıçmış onu oraya.
İnsanlar bunları okuyorlar. Hiç olmazsa Wattpad'in içinde bir kurgu murgu var. Hani o güzel.
Ya var da <coughs> şu çok riskli bir şey. Ben bundan çok tırsıyorum yani. Şimdi sen Wattpad'de yayınlanan herhangi X eser atıyorum. Gitarımın teline kuşlar kondu diye bir roman var.
Güzelmiş ya.
Şimdi o gitarı <laughs> görünce uydurdum. Bu iyi bir roman olsun. Bir de Kağıtlar yağıyordu kış gününe olsun. Bu da kötü bir roman olsun. Şimdi sosyal medyada çok güçlü bir insan bakıyor ikisine ve kötü olanı promote etmek istiyor.
Hı hı.
Ve senin önüne kötü olan düşüyor diyelim ki.
Basit olan yani.
Ve sen bunu, yok kötü olan, kötü olan yani.
Kötü, kötü ve basit.
Sen bunu alıyorsun, görüyorsun. Aa, Wattpad'de demek ki böyle boktan şeyler var diyorsun ve gezinmiyorsun, şans vermiyorsun. B, o herif onu öyle bir promote ediyor ki senin bundan haberin var diye çok fazla kişinin haberi oluyor. Tamam, o pezevenk aldı yürüdü zaten. Burada bunu promote eden kişinin inisiyatifine kalıyor. Bunu promote eden kişi de herhangi bir otorite değil. Sadece sosyal medyayı parametreleriyle, matematiğiyle iyi okuyup da çok iyi bir şey başaran, çok böyle fazla insana ulaştırabilen bir güç.
Doğru.
Burada bu bunun inisiyatifine kaldığına göre sen bu mecraya ne kadar güvenebilirsin ki abi?
Tabii ya, ortaya çıkış şeklinde bir kere bir problem var. Çünkü bu da doğanın bir kanunu.
Yani.
Hani güçlü olan kazanıyor. Burada da herhalde ergenliğe, yani bizim içimizdeki ergen duygularımıza dokunan daha çok öne çıkıyor. Çünkü ben bunu konferanslarda da söylüyorum. Ergenlik on altı on yedi yaşına kadar süren fizyolojik bir süreç değil, altmış beş yetmiş yaşına kadar süren psikolojik bir süreç. O yüzden evlendirme programları falan filan böyle.
Ergenlik insanın yaşadığı müddetçe üzüldüğünde ortaya çıkan bir psikozdur abi.
Yani evet, şurada bir herhalde ergen bir nokta falan var. İşte oraya değiyor. Bir de şöyle bir şey var. Adam daha önce nitelikli edebiyat eseri okumamış. on beş on altı yaşında. Okulda işletilen edebiyat derslerinden nefret ediyor. Çünkü ona faalatun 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 öğretiyorlar. Bize hepimiz öğrettiler. Soğutmak için ellerinden geleni yapıyorlar.
Ha işte az önce dediğim şey mesela o edebiyat hocası bir otorite değil ama o adamın edebiyatta ilişiğini kesiyor.
Ha. Tabii.
Aynı şekilde bu sosyal medyacı da o edebiyat öğretmeniyle aynı yerde duruyor.
Çünkü, e, adam okuldan gelip Facebook, Twitter'ın başına geçiyor.
Onu...
Instagram'ın başına geçiyor.
Evet, aynen öyle oluyor.
E, böyle olunca da şimdi önüne çıkan ilk böyle yüreğim yanıyor çünkü sen gittin cümlesini alıyor. Diyor ki vay be bilmem.
Benim de yanıyor lan diyor. Çünkü o gitti diyor.
Ha benim de ya.
Koyuyor oradan önüne.
Bugün diyor işte kıza çıkma teklif ettim lisede diyor. Kabul etmedi. Yanıyor diyor yüreğim. Beğeniyor o sözü yani. Patlıyor adam.
Peki, peki burada bizim de yazar kimliğimizden önce bir okur olduğumuzu düşünecek olursak.
Ben tamamen okur olarak konuşuyorum şu an zaten.
Tamam.
Tabii tabii.
Ben de yazarlığı çok kutsayan bir adam değilim zaten. Okurlara hepimize düşen görev, nitelikli edebiyatın peşine düşüp kendimizin keşfetmesi gerekmesi değil mi? Yani önümüze sunulan, kitap evine girdiğimizde rafların en önünde duran kitaplar değil, arkasında ne var, başka ne yazılmış gibi bakmak gibi görevler mi düşüyor?
Burada insanı en motive eden şeylerden biri de parasızlık ha.
Nasıl?
Ben lisedeyken altı kırk beş yayınlarının bütün kitaplarını toplamıştım. Ve şey değil yani. Kaybedenler Kulübü diye bir şey yoktu. Ya filmi yoktu, o patlamamıştı o. Bütün abazalar Kadıköy'e gitmiyordu o zamanlar. altı kırk beşin bütün kitaplarını topluyordum. Çünkü öğrenciyim. Harçlığım on on iki lira. Ben bunu bir kitaba vermek istiyorum. Ee, bestseller'ları alamıyorsun. Giriyordum rafların arasına yabancı kurgu, işte yerli kurgu.
Ha, güzel, anladım.
Güzel, çok da güzel isimleri oluyor böyle ve bana alternatif bir şeyler gerekiyordu. Ulan bir baktım ev ayrıntı yayınlarıyla altı kırk beş yayınları dolmuş. Farkında olmadan dizmişim. Niye? Ucuz.
Evet.
Niye? Çünkü bilinen bir yazar değil, popüler bir yazar değil. Ya popüler bir yazar aslında. Tim Burton'ın işte İstiridye Kızla bir şeyin hüzünlü ölümü falan, hatırlamıyorum adını da, şiir kitabı.
Hmm.
Şu an baskısı kalmadı. Ben beş liraya almıştım.
Sen de kitabının satış fiyatını düşük tuttun bu yüzden değil mi? Öyle bir şey gördüm.
Yani biz biraz daha hani, e, tabii yani mesela, e, uçurtma mevsimi, e, internet sitelerinde ve in, iskontolu kitapçılarda yedi buçuk liraya falan satıldı.
İnisiyatifin altında mı oldu bu senin? Sen mi tercih ettin?
Güzel.
Ve, e, köy okullarına kütüphane kurulması için biraz da hani şey yaptık.
Hı.
Çünkü işte dediği şeye geliyor.
Harika.
Yani köy okullarına sen Marquez göndermelisin bence. Kö-, liseli bir öğrenci Okuyabilmeli Marquez.
Hı. Tabii.
Ee, tabii.
En azından anlamamayı yaşayabilmeli abi.
Yani yavaş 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 Marquez ismine karşı kulağında bir şey oluşmalı. Ee, bu, Butimar da herhalde piyasa fiyatının bayağı altına. Normalde üç yüz doksan sayfalık bir roman işte otuz beş civarı falan bir fiyatı varken bunu işte, e, biz yine internet sitelerinde on dört on üç aralığında tuttuk.
Ülkedeki edebiyat algısına baktık. Dünyayı yöneten bir edebiyat algısından bahsediyordun sen. Bununla ilgili ne demek istersin? Yani var mı bir eleştirin ya da lan böyle mi olsaydı acaba?
Şimdi son zamanlarda ya benim kanımca, e, şöyle bir şey oluştu. Eskiden o da var.
Daha az okumak istiyorlar.
E, eskiden Türkiye'de de görüldüğü üzere dünyaya da bu şekilde yayılmış. İşte Harry Potter'lar, işte Yüzüklerin Efendisi'nden falan kurgu, fantastik. Ondan sonra Mevlana'lar, Şemsler sadece Türkiye değil dünya edebiyatına da falan hakim olmaya başladı. Edebiyat derken teorisine demek istemiyorum. Satışlarına, kitap satışlarına insanlar daha çok Avrupalılar, Amerikalılar Doğu mistisizmine merak sardılar. Ve bununla beraber inanmadan o mistisizm işte içinde e, eh,
Bir leylek kalmıştı ama her kuştan sonra o leyleği de bir görmeleri lazım.
bestseller mantığının içinde işte e, Elif Şafak'ın Aşkına mesela bayağı sattı. Hem dünyada hem Türk edebiyatında ve gizem.
O kitabın içinde bir şeyler yazıyor mu? S- sadece sattı mı yani?
Ben okumadım.
Öyle elinde gezdirdi millet.
Yani ben okumadım.
Çok gördüm ama.
Gerçekten okumadım ve üstüne yorum yapamam çünkü okumadığım için.
Ben şöyle bir şey söyleyeyim. Elif Şafak birkaç kitabını okudum. Onu okumadım ama diğer okuduğum kitapları iyiydi. Siyaset vesaire. Ama o kitabı ben de bilmiyorum.
Siyah Sütü zaten yani edebiyat otoriteleri de beğeniyorlar en başta.
Öyle mi?
İlk çıkan kitaplarını herkes beğeniyor hemen hemen. Sonradan biraz daha popülerleşmeye başladığını söylüyorlar. Dünya edebiyatı algısında son zamanlarda şöyle bir şey oluştu. Modern zaman gökdelenlerin arasında sıkışan varoluş problemlerini sadece romanlarda, sinemada, sanatta değil artık gerçek hayatın ta kendisi içerisinde yaşayan insan tipine mukabil olarak biraz daha içgüdülere, psikolojiye, korkulara, bilinçaltı veya bilinç dışına dokunan şeyleri insanlar merak etmeye başladılar, okumaya başladılar. Böyle bir kırılma var bence. Mesela işte Murakami e, ya da Nobel Edebiyat Ödülü için aday gösterilen birçok yazarda bunu gördüm ben. Yani siyaset tamam yine alt, altta var, arka planda var ama önde bireyin korkusu, bireyin içgüdüleri, bireyin yaşamla cebelleşme meselesi var.
Ki sonsuza kadar kalacak olan şey romanlar. Zaten böyle olması daha iyi.
Tabii. Tabii.
Geçen hafta Nobel alan yazarı okudunuz mu hiç? Ben okumamıştım. Peki şey ne diyorsun abi? Ee, psikoloji ve edebiyatın iç içe olması benim hoşuma giden bir şey. Sen de bir psikiyatri karakterle başladın bu işe. Bu konuda ne dersin?
Yani zaten gene dünyaya baktığımız zaman ayakta kalabilen, gerçekten klasik veya modern klasik hale dönüşebilen edebiyat eserlerinin çoğunda psikoloji çok ön planda.
Hı hı.
Yani tahlil, Türk, Türk edebiyatından tahlilleri düşünelim. İşte Peyami Safa'larda, Sabahattin Ali'lerde falan. Hani Oğuz Atay, Yusuf Atılgan, o varoluş probleminin içinde insanın Ee, bir tür
Bunu yapmazsan adı roman olmaz ki zaten.
Doğru.
Ya tabii o çeliş insan, ya bizde şöyle bir şey var.
Roman yazarın kendine yönelik psikolojik tahlilidir zaten ya.
Kesinlikle
Kendisinden çıkarttığı boktan şeyleri yazar. Güzel şeyleri yazmaz kimse.
biz, e, Tanzimat'tan itibaren yanlış batılılaştık ya. Ak kara meselesini getirdik. Bir karakter ya iyidir ya kötüdür.
Hı hı.
Zengin kız, fakir oğlan. Ya hiç ara karakterler, ara kareler yok.
Evet. Mesih kompleksi işte.
Evet, yok yani. Hani
Ve Harry Potter'ın asla hata yapma lüksü yoktur mesela. En doğrusunu yapar.
kesinlikle ya o kahraman, o hero, o, o şey oluşturma meselesi.
Zaafı yoktur. Süperman ha, öldürmez.
İşte, e, Türk dizileri, Yeşilçam yüzyıllardır artık bu zengin kız fakir oğlan devam ediyor ya. İnsanlar kusmuyorlar artık maalesef.
Yargılar çok kesindi. Edebiyat bunu daha sade ve normal bir yaşama.
Edebiyat diyor ki, ya ben de roman kahramanlarımda, öykü karakterlerimde, e, işte İslami boyutta bakacak olursak küfürle imanı bir arada taşıyan karakterler.
Hı.
İşte Dostoyevski, e, bir katili bizi öyle bir hale getiriyor ki ona merhamet duyuyoruz.
Hı hı.
Raskolnikov'a bir yerde. Veya başka bir romanda iğrenç bir adam ya. Dünyadaki bütün kötülükleri yapabiliyor. Bir anda bir köpeğin başını okşayabiliyor ve köpeğe duyduğu merhameti ön plana çıkarabiliyor o adam.
Evet.
Bunu yakalamak zor ve, e, zaten herhalde bunu yakalayan romanlar. Yani o ak ve karayı yan yana koyup ak, kara uçlarda değil ikisini aynı karakterin, aynı ruhuna koyan romanlar ayakta kalabiliyor.
Hı hı.
Öyle olacaktır diye tahmin ediyorum.
Katılıyorum abi.
Bu hafta Kaan Murat konuğumuzdu. Hem de bayağı psikolojik olarak, edebi olarak <laughs> hem de sosyolojik olarak güzel bir edebiyat değil de okur okuması yaptık. Edebiyata bakış açısı okuması yaptık. Bence çok faydalı oldu.
Teşekkür ederiz abi geldi.
Ben teşekkür ederim.
Böyle götüm spiker gibi kapattım. Söylemek istediğin son bir şey var mı? <laughs> Havalı bir şekilde kapatalım bari.
Teşekkür ederim. Gerçekten sizle sohbet etmek benim için de keyifliydi.
Haydi eyvallah.
Haftaya haftaya son bölümümüzde görüşürüz.
Anladık ulan. <laughs>
<laughs> Gene yap.
Veda.
Tolstoy'un İtiraflarım kitabıyla başlıyoruz. Tolstoy seksen iki yaşında bir tren garında ölmüştür. Yaşamı yolda geçtiği gibi ölümü de yolda olmuştur. Peki hep yolda olan bir insan ne yapar? Sorgular, sorgular. Tolstoy'un da e, en içe dönük kitabı budur yazdığı. Bu tabii benim şahsi fikrim. Kitabında kendine hep şu soruyu sorup durur. İnsan ne için yaşar? İnsan neyle mutlu olabilir?
Yani bir bir Tolstoy'un aklının içinde gezmek istiyorsanız ve Aytuğ'un sorduğu soruların cevabını da almak istiyorsanız okuyunuz.
Cahit Sıtkı Tarancı'nın bütün şiirlerinden oluşan kitabıdır bu. O meşhur otuz beş yaş şiiri de bu kitabındadır. Şimdi Anıl sizler için ondan biraz mırıldanacak.
Şakaklarıma kar mı yağdı, ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Ya gözler altındaki mor halkalar? Neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar.
Muhtemelen hatırlamışsınızdır bu şiiri.
Le sıkıntı de Paris.
Evet, Baudelaire'in Paris sıkıntısını Fransızca'ya çevirdi bizim için Anıl. Ee, bu kitap öyle her yerde bulunmuyor artık ne yazık ki.
Charles Baudelaire.
O çok satan rezil kitaplar en önde dururken Bu kitap daha çok böyle sahaflarda falan var artık.
Kitap mağazalarında.
Kitap mağazası ne kadar çirkin bir laf değil mi?
Kitap mağazalarında.
Edebiyat piyasası. Neyse, sinirlenmiyoruz.
Sektör. <laughs>
Ee, Baudelaire bir flanördür. Bu Kaan'la sabah konuştuğumuz şey, flanör muhabbeti Baudelaire'de de görülür. Yani Paris sokaklarını aylak bir şekilde dolaşır, gözlem yapar, hayal kurar.
Ve tahmin edeceğiniz üzere halinden çok memnun değildir ve pek bir boka kulak asmaz.
Yani evet, yalnız ve sıkıntılı bir adam.
Yani buna da kulak vermekte fayda var bence.
Bu hafta öğrenip cümle içinde kullanacağımız sözcüğümüz tecessüs.
Bakıyorum hemen Türk Dil Kurumu'na. Dikkat ve gayretle araştırmak demekmiş.
Arapça kökenli bir kelime. Tecessüs etmek, merak etmek anlamında kullanılıyor.
Bu tecessüs derken böyle bir konservatuar temrine, bir yılan tıslaması.
Öyle çıkıyor diyorsun.
Öyle çıkıyor, zor çıkıyor yani.
Valla nasıl çıkıyorsa çıksın. Bence günümüzde insanların elli altmış kelimeyle konuşması çok üzücü.
Yani ben, bazıları böyle olabilir, eyvallah. Bir de aynen de yıllarca yaşayabiliyor hani bir şey yapıyorsun. Abi ya işte empresyonist sanat hakkında ne düşünüyorsun falan.
Eyvallah falan diyor.
Aynen.
Olabilir. Aynen, aynen, aynen.
A- a- aynen. Aynen kanka.
Aynen, aynen.
Aynen. Sen ben gene de tecessüsü bir cümle içinde kullanayım da aklımızda kalsın.
Lütfen.
Biz bu kelimeleri ararken yüksek hakikatte tecessüs ediyoruz efendim.
Merdüm Giris. Hemingway ile başlıyoruz. Evet, fotoğrafta gördüğümüz üzere Hemingway ayakta yazıyormuş. Gayet şık bir şekilde. Adeta bir partide, bir kokteyldeymişçesine gayet şık ve rahat bir şekilde görüyoruz. Nasıl yorumluyorsun bu pozisyonu Anılcığım?
Şimdi A, yazmaya duyduğu bir saygı olabilir. Bu şık giyinmesi bilmem nesi. B, hemoroidi olabilir. Kıyamam.
Hı hı.
Sıcak su oturması tavsiye ediyoruz kendisine. Evet, Mark Twain.
Şu Tom Sawyer'ın maceralarını yazan adam. Evet, onu ise yatağında uzanmış bir halde yazarken görüyoruz.
Hmm.
Gördüğünüz gibi gayet rahatına düşkün. Tatlı bir adam. Üstünü açmadığı sürece bence bir sıkıntı yok.
Soğuk almasına gerek yok.
Tabii.
Belden soğuk çekebilir.
Benim bir de bıyıkları dikkatimi çekti. Bu adam Nietzsche ile galiba aynı dönemde yaşamıştı. Acaba bir akrabalıkları var mıydı? Ya da bu bıyık modasını kim başlattı acaba?
Şey ya işte bıyık modası Nietzsche, Mark Twain, Einstein bir de Burak Özçivit.
Heh.
Bu dördü kendi aralarında başlatıyorlar bıyığı.
<laughs>
Bıyık moda oldu, ondan sonra geçti ama.
Özçivit de ondan gördü değil mi? Hep o Nietzsche'den.
Hayır, Özçivit başlatıyor meseleyi. Nietzsche oradan tamam.
Ha, Nietzsche ondan görüyor.
O babam.
Hakkını yedik pardon Özçivit.
Evet, aha da.
Evet, Bukowski geldi.
Şu ismini söyleme.
Ha.
Gene ışık mışık patlayacak.
Ha evet, Bukowski deyince ışık patlıyor.
Güneşi patlatacak peşimize.
Bukowski tabii ki içerken yazıyor. Burada bir de daktilosunu öptüğünü görüyoruz değil mi? Gayet duygusal bir adam ama muhtemelen o son kadehi de içtikten sonra dışarı çıkıp mevzu çıkartmaya başlamıştır.
En iyi ben yazıyorum ulan, çekilin şişesini kırdırma.
Kim geldi sıra?
Bernard Shaw.
Ben bu adamı tanımıyorum. Ne yazık ki henüz okuma fırsatım olmadı.
Aşağıdaydı ya la geçen.
Öyle miydi?
Tabii canım, çok sarhoştunuz. Numaranızı aldınız, verdiniz birbirinize.
Ne yapıyor? Bu da kulübede. Kulübede yazıyor. Gayet kendi halinde bir adam. Yazmak için kulübesinde kaçıyormuş demek.
Zengin lan bunlar.
Değil mi lan bir kulübe?
Yazmak için kulübesine gitmek gibi bir alışkanlığı olabilir mi bir insanın ya?
Belki çiftliği falan vardır.
Ulan çiftliği var diyorsun işte, zengin.
Ama şimdi o zamanlar her...
Ben oğlum masam var diye kendimi adam hissediyorum ya.
Doğru. Anıl çok doğru bir noktaya parmak bastı.
Nabokov.
Ne bakalım.
Nabokov.
Bu adam da kısacık notları var galiba.
Göz diye.
Ufacık tefecik kağıtlara notlar alıyor. Göz diye bir kitabı vardı. Onu okudum sadece. Gayet kısa ama çok güzel bir kitaptı.
Not alarak yazıyormuş. Hmm, ve meşhur Çavdar Tarlası'nda çocukların yazarı Salinger dal tabak yazıyor.
Evet, bu adam da çıplak yazıyormuş. Ben buna bir süre katlanabilirim ama benim bu fotoğrafta dikkatimi çeken şey...
<laughs> Tesisatçı çatalı.
Hayır. Parmak arası terlik. Ya sen yazar adamsın. Parmak arası <laughs> terlik mi giyiyorsun? Hani anladım, çıplak yazıyorsun. Bak şurada görüyor musun? Buna dayanamam ben. Bu kadarına dayanamam.
Şimdi fotoğraf küçük olduğu için senin elin götün üstüne geldi. Bir daha göster bana.
Evet. Bak parmak arası terliği var abi.
Vallahi parmaklarımın arasına hiçbir şey girmesin mümkünse ya.
Arabasını çekmiş adam, daktilosunu koymuş.
Bunda yani ip, ipimle kuşağım hani benim, neyse.
Böyle bir manyak. Neyse, gene de güzel kitaplar yazdığı için.
Evet.
Tamam, bu hafta da programın sonuna geldik. Haftaya veda bölümümüzde görüşmek üzere son defa. Tüm yalnız ruhlara selam olsun.
Ne diyorsun lan sen? <laughs> Hadi eyvallah. Eski videolar şurada, yeni videolar orada bir yerde. Kanalımıza abone olun, hepinizin oturduğu yeri biliyorum. Hoşça kalın.